Böyle bir sel görmedim ben hayatıma. Ben böyle bir sel geleceğini de tahmin etmedim yani. Biz normal ırmaklar burada yani sular çoğalıyordu. Yani böyle ırmak seviyesi çıkıyordu ama böyle bir sel geleceğini biz hiç tahmin etmiyoruz. Zaten bu evdeydik. Şu işte balkondan izliyorduk yukarıyı yani. Babaannem burada kalıyordu, biz de aşağıda. Ama bu ev güvenli olmaz diye yani ırmak altını boşaltır diye millet oraya yığdık onları. Biz buradan izliyorduk yani eğer bir sel falan koparsa diye yani bekliyorduk bu olayı. Çıkarız kaçarız onlara haber veririz ama bir anda geldi, biz de ne olduğunu anlamadık yani. Şöyle onlara bağırana kadar zaten geldi sel, süpürdü gitti buraya yani. Böyle evin diğer tarafında olsaydı bayağı kayıp vermiştik. Orada olanların hepsi ölmüştü ya da direkt o tarafa mesela o tarafa kökleri falan sıkıştırdı oraya da evi tam olarak yıkmadı yani. Irmağın yönü bu tarafa doğru döndü. O taraf olsaydı zaten herkes ölmüştü yani. Kurtarma şansları yoktu. Yatak odası ortada boş bir alan vardı. Mesela salon diye yani boş bir alan vardı. Orayı komple götürdü yani. Taş taraf. Yok, kullanılan bir oda. Tam evin ortası işte hol dediğimiz kısım yani. Koridor ama geniş bir alan. Orada oturuyordu yani çoğunlukla.
Geldim. Olay anında Dumankaya köyü var, oradaydım. Gece tabii yoğun yağmurdan dolayı gelemedik. Sabah ayakla geldik oradan. Yol kapalıydı. Her yerde sel akmış diyorlar. Heyelan vardı.
Biz öyle dağlardan falan dolaşa dolaşa geldik. Buraya gördük işte, burası kötüydü. Bura komple donmuştu harfiyat. Burada çalıştık biraz. 4 kilometre falan yürüdük yani Dumankaya'dan buraya.
Kaç saat sürdü?
Ama biz 2 saatte anca gelebildik. Çünkü yukarılardan dolandık. Her tarafa heyelan çöktüğü için dağlara çıkmak zorunda kaldık. Üstten ben fazla korkmadım açıkçası. Yani heyelandan tabii geçemedik. Oradan geçmeye korktuk ama üstlerden dolandık. Sağlam yerlerden geçtik. O yüzden fazla korkmadık.
Gördünüz
Ya burası kötüydü. Herkes perişandı. İşte burada bir arbede vardı. Herkes seferber olmuş. Buralar açılıyordu. Yani tabii burası bizim akrabalarımız, yakınımız olduğu için üzüldük.
böyle bir şey.
Daha önce bu kadar büyüğüne şahit olmamıştım. Bir defa daha yine böyle heyelanlar gelmişti ama yani bu kadar yakınımızda böyle olay olmamıştı.